Bilimin peşinde koşmuyor.
Evet.
Yani bu açıdan hani ya bütün bu söylediğimiz hani tartışmalardan habersiz olsa, işte bunun insanın nefsiyle kendisi arasındaki bir çatışma olmasa bile Buğday filmi zaten.
Göreceli bilimin peşinde koşmuyor. Doğru. Çok doğru bir yaklaşım, evet.
Tabii.
Yani Öykü 101 bakımından da zaten hiç yabancı, bütünüyle bütün bu konulara yabancı insanlara bir şey anlatıyordu.
Öyle ama o çünkü şöyle, yani zaten bunu izleyen, bu meselelere hiç vakıf olmayan insanlar bile biraz böyle Batı şeyiyle, anlatım biçimiyle bir şekilde temas halinde. Şimdi Harold Bloom okuduğumuzda Batı kanonunu zaten adamlar baştan sona İncil'den ya da Yeni Ahit, Eski Ahit temelli bir edebiyat üretmişler. Yani çok enteresan.
Tabii.
Şeyde Thomas Mann Amerika'ya gittiğinde işte Hitler'den kaçıp yazdığı ilk kitabın ismi Yusuf Üçlemesi. Yani hani eski Tevrat'tan, eski Ahit'ten pardon düzeltiyorum. Eski Ahit'ten yola çıkarak Yusuf Üçlemesi yazıyor. Hitler faşizmini eleştirmek için. Yani hani modern Batı edebiyatı dediğimiz şey işte James Joyce'un Dublinlileri aslında biliyorsun Odessa'nın, Homeros'un, Odysseus'un yeni baştan bir günde geçen bir hikayesi.
Evet.
Ama oradaki karakterde Mr. Bloom da aslında modern dünyayla yüz yüze gelen bir İsa karakteri, figürü. Ve bu hikayeyi, bu kadim hikayeyi her keresinde yeni baştan üretmek ve türetmek gibi de bir yetenekleri var yani. Dolayısıyla hani burada Türkiye'de birisi bir Hızır Musa kıssasından bir film yaptığında bu eleştiriliyorsa halt etmişler.
Evet.
Yani başka bir <laughs> yorum yok yani. <laughs> Başka bir yorum yok yani.
Ya hocam benim şimdi o festival sırasında tabii o filmin başrol oyuncularını yanınızda görmüştük. O esas itibariyle Fransız asıllı olan o başrol oyuncusu o şeyi çok benimsemiş gibi görünüyordu rolü. Hatta ben size çok seviyordu, saygısı vardı. Bir arkadaşlık şey yapmıştı, gelişmişti aranızda belli ki. Mesela senaryoyu okuduğunda da bunda oynamaya çok istekli olduğunu kendisinin söylediğini hatırlıyorum.
Evet.
Ki bu dostumuz muhtemelen bu kıssayı daha önce duymamış olabilir yani.
Doğru. Ama Doktor Who izlemiştir mesela.
O duymuş da olabilir. Ama kendisi de farklı bir ideolojik arka plandan geldiği için ona da seslenen bir yanı vardı.
Yani muhalif birisi,
Tabii.
aslında Amerikalı, yarı Amerikalı, yarı Fransız, Jean-Marc Barr ve muhalif birisi.
Başroldü değil mi Can Baba?
Evet.
Tabii.
Yani ben onun mesela o muhalif kısmını bilmiyordum. Ben onu sadece Lars von Trier'in filmlerinde görmüştüm. Avrupa diye bir filmde oynamıştı. Onun ilk filmlerinden ikinci filmi sanırım. O zamandan beri aklımda olan birisiydi. Çünkü onda böyle ilginç bir vicdan hali var.
Hmm.
Ve bir hem kendisinde var hem
Oynayışında mı abi filmi?
Aurası.
Aurası.
aurasında var.
Doğru, evet. Şimdi siz deyince aklıma getiriyorum böyle sahneleri.
Ve çok ilginç yani ben senaryoyu gönderdim. Bana ben hemen İstanbul'a geliyorum diye cevap yazdı. Yani hayır.
Daha önce tanıyor muydu abi sizi? Hmm.
Ama Yusuf Üçlemesi'ni izlemiş.
Hmm.
Geliyorum dedi. Yani oynamam oynamamam önemli değil dedi. Yani ben seni tanımak için geliyorum dedi.
Çok acayip ya. Çok acayip.
Yani ben çok dedi etkilendim ve hani istersen seç, istersen seçme. Mutlaka dedi başka oyuncu adayların da vardır. Vardı gerçekten de. Geldi ve baktım ki yani hakikaten yüreğiyle kalbi taze ve öyle bir insan. Yani hikayeyi kendince yorumlayışı, bakış açısı vesaire kaynaştık, hala da dostluğumuz devam ediyor.
Devam ediyor. Evet.
Peki buğday ekseninde bir film, yani buğdayın nasıl sorulabilir ya da nasıl döndürülebilir, şimdi sesli düşünüyorum. Yani buğdayın devamı olacak bir şey var mı aklınızda? Bu tip bir eksende gidecek bir film. Bağlılıkları konuşacağız. Ama en azından bu ekseni tam olarak anlamak için.
Yani o eksen üstünde var aslında.
Hmm. Niye bunu sordum? Çünkü filmin sonuna doğru bir sanki hikaye bir yerde başka bir yere daha gidecekmiş gibi hissi bende uyanıyor. Yani.
Yani var, bazı yazdığım notlar, şeyler var. Ama böyle hani tam teşekkür etmiş bir yapı yok. Ben şöyle düşünüyorum, naçizane aslında. Hani Peygamber Efendimiz'in duası var ya, bana eşyanın hakikatini göster.
Hmm.
Bu
Hı hı.
Hmm.
dua hepimizin duası aslında. Şimdi Gazali'nin varlıkların yaratılış hikmetleri üstüne düşünmeye başlamakla beraber aynı zamanda bu duanın içinde olmak da bence çok önemli diye düşünüyorum.
Hmm.
Yani sanatla uğraşan kişilerin, çünkü yaptığımız iş aslında o. Sinemanın şöyle bir yanı var. Mesela edebiyat soyuttan somuta doğru giden bir şey. Çünkü siz kelimelerle bir soyut bir şeyi gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz aslında. Bir duyguyu ya da bir hali. Sinema ise bir şeyi gösteriyor bize. Yani bir eşya gösteriyor, bir nesne, bir görüntü var. O görüntüden soyuta doğru aslında gidiyorsunuz. Görünenden soyuta. Orada sanat aslında başlamaya başlıyor. O zaman hep şunu soruyorum ben kendime. Ne olursa olsun bir yere kamerayı koyduğum zaman o gösterdiğim şeyin hakikati nedir? Bunun perdesini ne kadar açabiliriz? Açabilir miyiz? Ve insanın bu dünyada oluşunun şahitliği, bu anlamda benim şahitliğim nasıl gerçekleşebilir, oluşabilir? Bu sorular etrafında aslında bakıyorum. Ben bütün hikayelere böyle bakmaya çalışıyorum.
Hmm.
Ve kamerayı bir yere koyarken ya da işte bir mekana da bakarken o gözle bakmaya, yani arka şeyleri. O yüzden hep diyorum, sinema benim için hayal perdesi değil, gerçek perdesi aslında.
Gerçekten.
Cin aynası değil, gerçek aynası yani abi.
<laughs> Evet. O anlamda bunun, yani sinemanın hakikatinin içinde bunun olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Bir de müthiş bir doğa, tabiat ilginiz var abi. Yani Yusuf'ta da öyle, o şeyde üçlemede de öyle, bunda da öyle. Bu ilgi mesela tam olarak nedir? Yani bir yarım kalmışlık mı, bir böyle bir arayış mı? <laughs> Nedir abi bu tabiat ilgisi?
Yani valla <laughs> yani evet.
Bir de çok canlı değil mi yani böyle?
Yani kendimi en böyle iyi hissettiğim anlar hani saatlerce oturup hiç konuşmadan, kimseyle de şey olmadan hani doğanın içinde bir yerde bulup bakıp bakmak yani ve izlemek, tefekkür etmek. Yani müthiş zengin bir şey benim için. Ve hani insanın fıtratı anlamında da
İçindeki iyiliği araştırması sürekli.
gibi, evet. Ve diğer varlıkla ilişkimiz, işte belki hani bizim aslında göreceğimiz belki ayetler, yani bizim tefekkür ederek göreceğimiz yazılmamış ama aslında üstünde var.
Hmm. İlla nefsin yedi katına çıkmaya gerek yok diyorsunuz abi.
Yok, orada da var yani.
Zaten orada da.
Hani onların hikmeti, yaratılmışların hikmetleri neden yaratılmış, bunların üzerine düşünmek bir manzara gibi değil aslında, o hakikati anlamaya çalışma çabası gibi.
Eyvallah.
Doğa onun için beni çok çeken bir şey. Bu konuda mesela ses konusu da benim için çok önemli sinemada.
Hmm. Hmm. Doğru.
Mesela müzik de önemlidir. Ama ben mesela çok az müzik kullanıyorum. Çünkü hakikaten bir mekana gittiğim zaman, bir yere gittiğim zaman hani hem kayıt yaptığımızda hem de daha sonra oturup sesleri çalışmaya başladığımızda ben mesela 3 ay 4 ay sesle uğraşıyorum.
Aa, çok ilginç abi.
O süreç mesela ne kadar büyük bir çeşitlilik olduğunu, en sessiz yerde bile ne acayip seslerin olduğunu keşfetme konusu ve onları birer aslında tamamlayıcılık olarak filmlerde kullanmak, koymak, yerine yerleştirmek, yerinde tutmak gibi. O da benim için çok önemli bir aşama. Ses konusu da aynı.